verelim. Elimizdeki meallerde Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye anlam veriliyor. Bazı yerlerde esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla diye anlam veriliyor. Biz de iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla diye anlam veriyoruz. Çünkü Rahman kelimesi de Rahim kelimesi de aynı kökten gelen kelimelerdir. Merhamet kökünden gelen kelimelerdir. Merhamet Allahü Teala için düşünüldüğü zaman onun ikramı olur. Çünkü siz acıdığınız bir kişiye elinizde imkan varsa iyilikte bulunursunuz. Allah'ın elinde de bütün imkanlar olduğu için Allah'ın acıması, iyilik ve ikramda bulunması demektir. Rahman kelimesinin anlamı çok kapsamlıdır ve insanlar için kullanılamaz. Yani Rahman kelimesi yalnız Allahu Teala için kullanılır. Ama Rahim kelimesi insanlar için de kullanılabilir. Bu sebeple Rahman'a iyiliği sonsuz diye anlam verdik. İyiliği sonsuz özelliği insanlarda yok, Değil mi? Yani siz ne kadar çok iyilik sahibi olursanız olun yapacağınız iyiliğin bir sınırı vardır. Yani gücünüzde sınırdır. İyiliği sonsuz olan yalnız Allah-u Teala'dır. Onun için rahim kelimesine o anlamı verdik. Şey Rahman kelimesine o anlamı verdik. Rahim kelimesine de ikramı bol anlamını verdik. Bir insan için ikramı bol denebilir mi? Denir. Tamam rahim kelimesine öyle bir anlam vermek lazım ki insanlar içinde uygun olabilirsin. Sonuç olarak iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla şeklinde bir anlam vermiş olduk. Bize göre bu anlam tamı tamına oturmuştur. Mesela ben onu tekrarladığım zaman da içime bir huzur ve rahatlık geliyor. Ben yani zihnim tamamen rahatlıyor. Besmelerin anlamını kavradığım kanaatine varıyor. İlî sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla.